Evet arkadaşlar, böyle bir resim koyacağız. Önce Google'imizi görüyoruz. Şöyle ne koysam, arama resmi koyacağım. Yok ya, aşk düşünmem lazım. Ne koysam. Öbür sürü resim var yani. Ah. Ne koysam hiç bilmiyorum. Bir resim geçelim. Resim. Arkadaşlar. Heh. Şimdi. Resim. Resim dedim. Yazdım. Evet, Google'ımızı görüyoruz. Resim diyoruz. Görsellere giriyoruz. P, P ve C yazıyoruz. Evet, dur birazcık bekleteceğim arkadaşlar sizi. P, N, duvar var I, D. Evet, böylece duvar kağıdı yazdık arkadaşlar. Şimdi çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakıyorum. Bunu koyacağım bakın arkadaşlar. Durun. Şöyle kamerayı alayım. Evet. Şunu. Şunu koyacağım arkadaşlar. İlk önce gördüğünüz gibi şunu şöyle böyle bir şey çıkıyor. Resmi farklı, farklı kaydet. Şimdi şuraya bir şey çıkacak arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Heh, çıktı. Ama arkadaşlar yok ya, dur. Bekleyin. Başka seçeceğim. Şunu seçeceğim arkadaşlar. Farklı kaydet diyoruz. Şuraya tekrar bir şey çıkacak. Evet arkadaşlar, çıktı. Şuraya kaydet. Bakın tekrardan göstereyim size. Şöyle kalbimse durun. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bakın şu resmimize tıkladık. Böyle bir resim çıktı. Şuraya tıklıyoruz. Tıkladıktan şuraya geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Şuraya basıyoruz.
Evet. Bu çıkıyor. Bakın. Resmi farklı kaydet diyor. Evet. Şöyle çıktı. Şuna kaydet diyoruz arkadaşlar. Evet. Yükleniyor. Şurada. Şöyle. Evet. Yüklendi galiba arkadaşlar. Bakayım. Açıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi de tekrar şuraya basıyoruz. Ve arkadaşlar tekrar şuraya basıyoruz. Ve evet bakın. Şu fareyi takip için masaüstü arka plan olarak ayarlı diyor arkadaşlar. Buna basıyoruz ve şöyle çıkınca duvar kağıdımız tamamdır arkadaşlar.